Gördüğünüz gibi şu an sağ elimde bir lira var. Bu parayı sizin için kaybedeceğim. Paraya odaklanın. üçe kadar saydığınızda para kaybolacak. Hep beraber sayıyoruz. bir, iki, üç.
Evet, başlayabilirsin. Oha, bu nasıl bir şey arkadaşlar? Şu anda ben Buğra'nın nerede olduğunu... Buğra acaba Buğra'nın... Oha! Oha! Sayın seyirciler!
Na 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 na. It's the motherfucking people down.
Şimdi elimde bir tane elli kuruş, köpek tasması ve çakmak var. üçe kadar saydığımda bunları yok edeceğim. bir, iki, üç.
Evet.
Evet. Başlayalım.
Hop. Bir kağıt seç.
Hemen seçiyorum. Seçtim.
Seç.
Seçtim.
Tut onu, çek.
Tuttum, çektim.
Ver bana. Araya koydum. Seçtiğin kart mı muydu?
Evet, şimdi bu elimde görmüş olduğunuz askıyı yok edeceğim. Evet.
Hiç lafı uzatmaya dolandırmaya gerek yok. Merhaba arkadaşlar, ben Magic Necmi. Evet arkadaşlar, şu anda sizlerle bir sihirbazlık yapacağım. Aklından bir sayı tut. Şu an tut, hemen şu anda tut. Tuttun mu? Üç mü? Ha siktir lan dediğinizi duyar gibiyim.
Şimdi size çok basit bir sihirbazlık gösterisi yapacağım. Görüyorsunuz, akşam ve karanlık.
Bakın şimdi bir ışıklatmamla ortalığı nasıl karanlığa gömüyorum. Hokus pokus.
Şimdi seni buradan yok edeceğim Betül, tamam mı? Tamam. Evet, yok oldu.
Yalan söylüyorsun.
Evet arkadaşlar, bomba gibi bir sihirbazlık gösterisi tekrardan döndüm. Hazır mıyız? Başlayalım. Evet arkadaşlar, bir parmağım bir parmağımdan kısa değil mi, görüyorsunuz şu anda bir anda onların yerini... Aa, öbür parmağım uzun oldu. Vay canına. Oh!
Şimdi bu kitabı yok edeceğim.
Bak postu böyle çeksem, anonim olsam kimse beni tanımaz. <laughs> Neyse olaya gelelim. Hop. Hop. Gördün mü? Hop. Ay yavrum vay. Bu da bizim sihirbazlığımız kardeş. Ateş edeyim mi?
Açacağım, tamam mı? Bu benim gördüğüm kredi kartım, tamam mı? Bunu böyle tuttuğum zaman, böyle çektiğim zaman kredi kartını eline veririm seni.
Şimdi çoğunuz merak ediyor bu insanları nasıl yok ediyorlar diye. Ben bunu en basit haliyle size göstereceğim. Şimdi hiç hokus mokusa da gerek yok. Şimdi bakın. Gördüğünüz gibi kayboldum ama konuşabiliyorum.
Gördüğünüz gibi bu şişe şu anda düz duruyor ama birazdan Aa! Şu anda ters.
Okus pokus. Aa.
Yo yo, bu sefer uçmuyor.
Tıtın. Bak bir de bu var. Odaklan.
Okus pokus. Aman Allah'ım. Nasıl yaptım bunu? Bir, iki, üç, dört, beş.
Bizde hiçbir zaman sigara bitmez. Basit değil ama.
Bakın şimdi bu iki elimde. Bu burada. Aslında çok basit. Şimdi göstereyim nasıl olduğunu. Bunu böyle takıyorsunuz. Bu dört parmağınızı geçiriyorsunuz. Sonra bunu böyle yaptığınızda diğer tarafa geçiyorsunuz.